Arasın değil mi?
Bence akıl vermesen kız kardeşim. Ha?
Hadi hadi kızlar. Hadi iyi geceler.
Derya'cığım. Yarın görüşürüz, ararım ben seni.
Görüşürüz. İyi geceler.
Hadi gene gelin, gene gelin. Hadi gene gelin.
Ay geliyorum şimdi, hemen geleyim, hemen.
<laughs> Ya çok komiksin. Abi kabus gibi ya. Bu nedir ya?
Şaka gibi bence. Bir şey söyleyeceğim. Biz bunlardan nasıl kurtulacağız? Yaren bana onu söyle.
Hadi kızlar operasyona hazırlanın.
Ay operasyona enerji mi kaldı ya? Şehriban yemin ediyorum vampir gibi ne varsa emdi çekti vücudumu ya.
Bak bakayım bana. Sen niye astın yüzünü?
Ya bu sözlülük durumu falan biraz fazla uzadı. Ben ne yapacağım?
Ya inan ben senden daha fazla uyuz oluyorum, tamam mı? Ama biraz sabret. Babanı kurtarınca kökten hepsinden kurtulacağız.
Ya ben dayanamıyorum ama Ferdi. Çocuk iyice havaya girdi böyle. Haklı olarak tabii. Hayatım hayatım falan.
Ya ne hayatı ya? Küfür ettirme beni akşam akşam.
Ferdi, bak bana söz verdin. Bırakmam dedin.
Bırakmak ne demek ya? Derya nasıl laf öyle? Ben seni bırakacağım mı dedim sana?
Ne bileyim ben. Ya zaten afakanlar bastı. Ne dediğimi de bilmiyorum. Bir kere de tatlı konuşsan olmaz mı? Üf.
Herkes görevini biliyor değil mi?
Tamamdır abi.
Oda numarası 605.
Abi bir taksi yaklaşıyor. Bizimkiler olabilir mi?
Hadi kızlar sizin sıranız.
Dikkat ediyorsunuz ha elin herifine, tamam mı?
Bak bir şey olursa kulaklıktan Bahadır dinliyor olacak, tamam? Hadi kolay gelsin.
Merhaba. Mahmut Agency.
Ne vardı?
Biz Mr. Zeker'in özel çalışanlarıyız. Hanımefendi de öyle. Sabah da beraberdik. Şimdi konuştuk. Yoldalarmış, geliyorlarmış. Odaya çıkıp hazırlık yapmamız gerekiyor.
Sabah sizin makamınızda başka biri vardı yalnız. O sabahki vardiyadaki arkadaşa sorarsanız.
Bir saniye.
Mr. Zeker, ben yokken ne yaptınız İstanbul'da?
Sana ne kardeşim?
Aa, aşk olsun ya. Hiç sana ne olur mu? Ben sizin iyi bir seyahat etmeniz için buradayım. Benim işim bu, görevim bu. Buyurun lütfen, buyurun buyurun.
Hedef otele giriş yaptı.
Koruma otelden de çantayla çıkmış.
Abi her şey adamın üzerine zimmetli. Odaya bırakamadı herhalde.
Kızlar odaya çıkıyor. Tamam tamam hadi hadi hadi.
Mr. Zeker, yarın için bir arzunuz, emriniz, isteğiniz var mı bir şeyler?
Olursa yarın söyleriz. Şimdi oda, yatak ve uyku.
Oh ne güzel. Hadi o zaman asansöre gidelim.
Sen gelme. Tamam dedik.
Ben siz yapabileceğiniz mi asansörde? Şeye basın, yukarı doğru çıkın. Alo. Abi bu herifler beni yukarı çıkartmadı. Kızlar ne yaptı?
Kızlar yukarıda. Sen ne olur ne olmaz lobide bekle.
Anlaşıldı, tamam.
Zekerler geldi.
Ha, koruma da odasına geçiyor. Hadi Derya.
Tamam.
Who is this?
Mahmut Agency. Mahmut Agency.
Şişt, oğlum Derya odaya girdi.
Aha, Derya girdi.
Ya abi bunlar sapık mapık çıkmasın. Zaten bir garipler.
Yaren orada, Karlos aşağıda. Derya bir an önce odaya giriyor, korumayı çıkarıyor. Yaren de çantayı alıp çıkıyor.
Koydum. Mr. Zeker is our private customer. And we always satisfy our customers and their staff.
Thank you.
If you want, let's go to the roof bar and drink something together. I can tell you Istanbul stories and it can be hot.
Yok abi çıkmıyor ya. Bir sıkıntı olmuş olmasın?
Ya bir sakin ol oğlum ya.
Yaren neler oluyor orada ya?
Bahadır, kapının önündeydim oğlum. Evet, bizimki İngilizce yardırıyor. Telaffuzu çok iyi değil. Belki biraz gayretle çözülebilecek şey.
Housekeeping. Housekeeping. Mr. Zeker room.
Şişt, biri geliyor oğlum. Ben uzaklaştım.
Just an hour, come on. Mr. Zeker knows us. No problem. Hadi come on.
Şehriban Hanım, anlatın bakalım ne filmler çevirdiniz yine bugün?
Vallahi anlatayım oğlum da sıkıntımız büyük. Vallahi nereden başlayacağımı bilemiyorum.
Bence direkt konuya gir yenge. Ceo, neler gördük ama neler.
Ne oldu ya? Anlatsanıza.
Kuzum biz bu Nevizadelerle aile olduk, kızı aldık diyoruz ama biz bir şey unuttuk yavrum. Biz bunlarla denk değiliz.
Ne denkliği ya? Nereden çıktı şimdi bu?
Ay Ceyhun, görmedin mi Yaren'in taktığı takıları bugün?
Odalarında bir çanta dolu aynı mücevherden vardı.
Ya biz böyle mütevazi bir yüz görümlüğü takalım dedik ama utandık, takamadık Derya'ya.
Ya annem ne alakası var? Hem bunlar öyle insanlar değiller ki. Siz niye çekiniyorsunuz? Taksaydınız.
O iş öyle olmuyor işte. Sen bilmiyorsun o işleri. Bir insan ne kadar iyi olursa olsun işin içine para girdi mi laf olur, söz olur Ceyhun. Ben ezdirmem seni annem.
Onlar acayip bir düğün isterler, tamam mı? Böyle elit bir aile düğün salonunda evlenmez yani.
Ya siz bu düğün konusunda haklısınız galiba ha. Yani ben bugün yukarıda polis evi falan deyince hiçbiri bir şey demedi. Bir de ben bir otel kataloğu falan gördüm böyle.
Al işte otelde yapmak istiyorlar düğünü, otellere bakıyorlar.
Hangi otelde biz de bakalım?
Ya bu şey, ne resort şu? Of gelmiyor şimdi aklıma, dur.
Tamam Ceyhun, annem üzülme, kurban olurum üzülme. Bak benim yastık altım, kefen param, kolumdaki bilezikler, kulağımdaki küpeler. Varlığım varlığına armağan olsun Ceyhun. Gerekirse kredi çekeriz. Yine de ezdirmem ben seni. Biz daha ölmedik evelallah.
Annem tam...
Derya mı?
Esra, ne yaptın, bitirdin mi işi?
Bitti bitti. Diyorum ki sen gelip beni buradan al, direkt geçelim mekana.
Tamam, tamam geliyorum hadi. Ben bir sorguya gidiyorum. Otel işini sonra konuşuruz.
Tamam annem, kurban olurum, kurbanlar olurum sana. Ceyhun, gel, gel bir okuyayım da öyle git yavrum. Bak, bak nazar çıktı gördün mü? Git kuşlara bak, güzel gemilere bak. Nazarlar çıksın gitsin hadi kurban olurum. Hadi anne. Kapa ağzını.
Hadi git kuşlara bak. Sütünü içtin mi?
Abi şok oldum ya. Ya meğerse koruma kadınmış. Ben de böyle cilveli cilveli falan yürüdüm üstüne.
Bak yemin ediyorum bizi bulur abi. Bak kimsenin başına gelmez, bizi bulur ya bir şekilde.
Yani dışarıya karşı erkek imajı verilmiş çok akıllıca.
Abi zaten düşünsene şimdi bunlarda haremlik var, selamlık var. Şimdi koskoca Elzeker tamam mı? Karılarının yanına erkek koruma sokar mı? Sokmaz ama kafa işte düşünemedik.
E ne yapacağız peki şimdi abi?
Şimdi
Koruma dahil herkesi odadan çıkartmamız lazım. Yalnız otelden değil çünkü otelden çıktıklarında çantayı da yanına alıyorlar.
Sabah kahvaltıda gitsek odalarına.
Ha, kahvaltı nanay, kahvaltı nanay. Girdim odalarına, 2 dakika duydum konuşuyorlardı aralarında. Kahvaltıya dışarıya çıkalım falan diyorlardı abi.
Ya ne olabilir çocuklar? Yani öyle bir koz bulmalıyız ki otele öyle gitmeliyiz ya. Hadi bir düşünün, düşünün, düşünün.
Ya Ferdi.
Ha?
Biz niye kazıyoruz burayı oğlum ya?
Oğlum Dodo ile buraya pizza geliyorduk, yatıyorduk, kalkıyorduk hatırlamıyor musun?
Ya hatırlıyorum, hatırlıyorum da nereden bileceğiz Dodo'nun parayı buraya koyduğunu? Ayrıca baksana bütün pis işleri biz yapıyoruz. Kız orada çay içiyor.
Oğlum hayatın çay kahve koyacağım be. Az kaldı hadi bakalım şuna adam gibi hadi kaz.
Abi, abi buldum abi. Hı. Girdim ya ben bunların yanlarına. Ne diyorlardı biliyor musunuz mu? Bak, ah kurtardım bizi. Dinleyin.
انت تعرفي بيهتر؟
Bihter. Ha Bihter, Bihter tamam tamam.
أنا أحبه كتير، keşke شوفه طريق.
إحنا نحب Sultan Süleyman كتير.
Vallahi siz bizim Turkish dizi bizden daha çok seyrediyorsunuz değil mi orada?
Biz ülkemizde onları çok seviyor ve izliyoruz. Bir kere de olsa nerede görebiliriz onları?
Anam nerede göreceksin ya? Biz burada yaşıyoruz, biz görmedik ya. Çaktınız mı köfteyi abicim? Onları buraya getireceğiz. Bitti.
Güzel. Derya senin şu oyunculuk zamanlarından bunların böyle bilirsin ajansda dublörü çakması falan olmaz mı?
Var var abi. Yani o zamanlar vardı.
Tamam o iş sende.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?